Bugün çay toplayamam, bugün çay toplayamam. Yağmurludu, yağmurlu, yağmurludu, yağmurlu. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Yağmur gök gürültülü yağıyor. Evet, gök gürültüsünün de çok faydaları var arkadaşlar. Doğaya, bitkiye, toprağa enerji veriyor mübarek. Cenab-ı Allah rızkı yağmurla gönderiyor. Yağmur olmasa dünyanın hali nice olur? Kuraklıktan kuruyup gider. İklim kanunları diyenler, iklim kanunları. Aha iklim işte. Mevlam veriyor. Sen yeter ki toprağa bir şeyler ek.